Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Japonya Dışişleri Bakanı Hayaşi Yoşimasa, düzenlediği basın toplantısında, geçen ay sonu konseyde Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıları kınayan tasarıyı veto etmesini anımsattı. Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaşı ve söz konusu tasarıyı vetosunu kınadığı yineleyen Hayaşi, Rusya'nın saldırganlığının uluslararası düzenin yeni bir çerçeveye ihtiyaç duyduğunu gösterdiğini söyledi. Japon bakan, konseyde sahip olduğu daimi üye sıfatıyla Rusya'nın uluslararası toplumun barış ve istikrarının korunmasında büyük sorumluluğunun bulunduğunu belirtti. Birleşmiş Milletler'in reforme edilmesi ve konseyde daimi üye pozisyonu için ülkesinin çabalayacağını kaydeden Hayaşi, üye ülkelerin karmaşık menfaatleri sebebiyle bu reformun kolay olmayacağını belirtti. Hayaşi, hafta sonu çıkacağı Orta Doğu turu kapsamında planladığı Türkiye ziyaretine yönelik soruya ülkesinin, Türkiye'yi jeopolitik olarak kilit ülke ve geleneksel dost olarak gördüğünü dile getirdi. Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanlarının, Türkiye'nin diplomasi hamlesiyle Antalya Diplomasi Forumu'nda bir araya gelmesine değinen Japon Bakan, Türkiye stratejik partner ve bizim için oldukça önemli bir ülke, nüfuzu bulunuyor, arabuluculuğun faydalı olacağı yönünde değerlendirmemiz var diye konuştu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.